Amerika'da her yıl düzenlenen The Game Awards oyun ödülleri töreni yapıldı. Burada verilen ödüllerin hepsi oyunlar hakkında. God of War, PlayStation'ın en büyük markalarından birisi, bir aksiyon macera oyunu. Oyun 2018'de yenilenmişti ve o sene yılın oyunu ödülünü almıştı. Serinin ikinci oyunu Ragnarok en iyi anlatım, en iyi müzik, en iyi ses tasarımı, en iyi performans, erişebilirlik ve en iyi macera oyunu ödüllerini alarak en çok ödül alan oyun oldu. Ragnarok bir önceki oyun ile neredeyse aynı. Bu oyun ile birlikte hikayeyi genişletip daha derin bir hikaye anlattılar. Eski oyunun üzerine büyük bir yenilik getiremediği için yılın oyunu ödülünü alamadı. Böyle bir dertleri de yok zaten. Vermek istedikleri deneyimi, anlatmak istedikleri hikayeyi oyunculara anlattılar. Elden Ring, Dark Souls oyunlarını yapan From Software'in en büyük oyunu. Souls tipi oyunlar, dünyası detaylı olup derin hikaye anlatmayan, zorlu bosslar kestiğimiz aksiyon oyunları. Elden Ring en büyük ödülü alarak yılın en iyi oyunu oldu. Bunun yanında en iyi oyun tasarımı, en iyi sanat tasarımı ve en iyi rol yapma ödüllerini aldı. Elden Ring, Souls tipi oyunlara yenilik olarak açık dünyayı getirdi ve bu açık dünyayı doldurabildiği için yılın oyunu olarak seçildi. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Nintendo'nun efsane oyunu. Bir önceki oyunu ile açık dünya oyunu olarak birçok yenilik getirmişti ve yılın oyunu ödülünü almıştı. Oyun puzzle'ları ile ünlü, en çok beklenen oyun ödülünü aldı. Arcane, League of Legends evreninde geçen bir animasyon en iyi oyun uyarlaması ödülünü aldı. As Dusk Falls bir interaktif, kendine özgü tarzı olan bir hikayeli oyun, en etkili oyun ödülünü aldı. Stray, bir kediyi kontrol ettiğimiz bir macera oyunu, en iyi bağımsız oyun ve en iyi çıkış yapan bağımsız oyun ödüllerini aldı. Marvel Snap, Marvel karakterlerini içeren bir kart oyunu, en iyi mobil oyun ödüllerini aldı. MultiVersus, Bugs Bunny gibi tüm Looney Tunes ve Warner Bros. Karakterleriyle oynayabileceğiniz bir dövüş oyunu, en iyi dövüş oyunu ödülünü aldı. Grand Turismo 7, PlayStation'a özel bir yarış oyunu, yakında filmde geliyor, en iyi yarış oyunu ödülünü aldı. Bayonetta 3, Nintendo'ya özel bir epik aksiyon oyunu, en iyi aksiyon ödülünü aldı. Final Fantasy 14 Online en iyi devam eden oyun ve topluluk desteği ödüllerini aldı. Moss Book 2 en iyi VR oyunu ödülünü aldı. Kirby and the Forgotten Land en iyi aile oyunu ödülünü aldı. Mario Rabbids Sparks of Hope en iyi strateji oyunu ödülünü aldı. Splatoon 3 en iyi online oyun ödülünü aldı. VALORANT en iyi e-spor oyunu ödülünü aldı.